Şey, peçete falan yok mu?
Hemen göndereyim. Yiğit, peçete verir misin buraya?
Peçete alalım.
Değerli misafirler, herkese merhaba. Meşhur Ortaklar Sultan Çöpşi'deyiz. Evet Ali abi, bu ilk yüz adeti gönderdim.
Evet.
Bilgin olsun.
Vallahi
Ercan Bey hoş geldiniz. Abi başlayabilirsiniz. kırk beş dakika.
Baş, başlayalım mı?
Süreyi başlatın.
Şey, lavaş gelmedi.
Lavaş da geliyor. Bir saniye bekleteceğim abi seni. Kader abla hoş geldin.
Zor mu?
Rıza hoş geldin. Teşekkür ederim. Abi süreni başlattım. Şöyle görebilirsiniz. Başlayabilirsin. Başarılar diliyorum abi. Değerli misafirler, tekrardan hoş geldiniz. Ali Bey Aydın İncirliova'dan geldi yarışmamıza. Uzun süreden beri koronadan dolayı bir yarışma düzenleyemiyorduk. Gerçekten sizleri çok özledik. Ali abim yarışmadan önce kendisiyle görüştük. Çok güler yüzlü bir abimiz, iyi bir abimiz. İnşallah bugün ödülü veririz. Kader Hanım, başımızın üstünde yeriniz var. Ali abi bu ilk yüz adet bu. Sıcak sıcak gönderiyorum, bilgin olsun. Değerli misafirler, yayını bol bol paylaşalım. Abi lavaşın da geldi. Şu anda Ali abi sana güzel bir destek var.
Vallahi.
Kader Hanım diyor ki ekmeği dürüm yapsın bol bol diyor. Bilgin olsun.
Nereden bildi?
Güzel başladın abi. İyi gidiyorsun. İnşallah böyle devam edersin.
Ali abi iki aydır eve kapalıydın.
Biraz
Nasıl, sıkıldın mı evde?
çok. Gerçi biz alışarak gittik ama ne kadar gitsen de her yer kapalı.
Aynen öyle abi. Gerçekten de sıkıntılı bir süreçti. Allah milletimize, vatanımıza zeval vermesin. Ali abi etin tadı nasıl?
Güzel. Yumuşak.
Teşekkür ederiz.
Yumuşak tadı yerinde.
Değerli misafirler, Ali abi de onayladı etin tadını. Gerçekten yarışmadan önce de etin tadına baktırıyoruz. Müşteri onaylamadıktan sonra yarışmaya almıyoruz kesinlikle. Rezervasyon oluşturmak için WhatsApp numaramız olan sıfır beş yüz elli üç yüz seksen dokuz sıfır altı seksen yedi numaralı telefondan rezervasyon oluşturabilirsiniz efendim. Aytekin abi hoş geldin. Hayrullah abi hoş geldin. Abicim ödül ilk olarak baraj olarak iki yüz seksen sekiz adet ile başlıyoruz. Yarışmacımız devam etmek isterse kendi talebi doğrultusunda devam edebiliyor. Ercan Bey teşekkür ederim. Değerli paylaşımlarınız için binlerce kez teşekkür ederiz. Var olun, teşekkür ederiz. Nezihe Hanım, Ali abim şu anda barajı geçmek için iki yüz seksen sekiz adet çöp şiş yemesi lazım. Yediği takdirde bizden tam olarak üç bin T L alacak ve yarışma katılım ücretini geri iade edeceğiz. Ayhan Bey hoş geldiniz. Acı biber atsınlar mı biraz daha, ister misiniz?
Bunu yiyelim mi de?
Tamam. Serdar abi hoş geldin. Teşekkür ederim. Aleykümselam. Ali abim güzel başladı. Şu anda üç dakikası doldu. elli adet çöp şiş gitti. Güzel gidiyorsun abi. Agit hoş geldin kardeşim. Abi koronadan önce bir Rusyalı bayan geldi. Tam olarak üç yüz on adet çöp şiş yedi ve bizden on beş bin T L Türk lirası kazandı.
Duydum.
Yani gerçekten çok şaşırdık. Bir daha mekanı tanımasın diye mekanı komple yıktık abi.
Alışmış bir daha gele.
Aynen abi. Batman'a bol bol selamlar gönderiyorum. Yayına hoş geldin abici. Ali abi şu anda kamera arkasında ciddi bir destek var. Kendileri Aydın İncirliova'dan geldi, misafirimiz oldu.
Serdar abi hoş geldin. Abi bekliyorum, başımızın üstünde yeriniz var. Kader abla ciddi bir destek veriyor. Ödülü ortağız diyor. Dediğimi yaptı, dürüm yaptı diyor. Abla ödülü kazandıktan sonra çok ortağı var burada gerçekten. Tevfik abi hoş geldin. Abi acı biber veriyoruz. Acı biber de yiyor yarışmacımız. Ali abim nasip olursa büyük ödülü kazanırsa zaten ortağız kendisiyle. Ali Hoşgör abi. Yarışmacı şu anda ilk beş dakika geçti. Şu anda bir altmış adet çöp şiş tüketti zaten. Güzel gidiyor. Ahmet abi İzmir'e bol bol selamlar gönderiyorum. Ali abi istersen bir elli adet attırayım.
Olur.
Bir elli adet. Tamam. Sezai abi hoş geldin. Aleykümselam. Ayhan Demir. Abicim Aydın Söke yolu üzerinde üç tane şubemiz ve Aydın Çine yolu üzerinde bir yeni şube de açtık. Nasip olursa haftaya oraya da başlıyoruz. Şu anda Aydın il sınırları dışarısına çıkmak, çıkmayı düşünmüyoruz. İbrahim abi hoş geldin. Aleykümselam. Aygün abi hoş geldin. Ayran var. Yarışmacımız ayran var. Tevfik abi başımızın üstünde yerim var. Ümit abi aleykümselam. Salih abi şu anda yarışmacımız iki yüz seksen sekiz adet çöp şişecek. Bu baraj hesabımız. Ve bizden üç bin T L ücret alacak. Ve süresi kırk beş dakika abicim. Değerli misafirler, sizden ricamız yayını bol bol paylaşalım. Mustafa abi hoş geldin. Şu an Aydın Söke'de yayın yapıyoruz. Ahmet abi hoş geldin. Ercan abiye bol bol selamlar gönderiyorum. Mehmet Acar, aleyküm selam abi, hoş geldin. Abi elli taneni attırdım. Güzel gidiyorsun.
Murat Kübra Özdemir. Abicim şu anda barajı geçmek için iki yüz seksen sekiz adet çöp şiş, bir adet salata, bir adet içecek ve bir adet lavaş yemek zorunda.
Ar arıyorlar. Araya var telefonu.
Şu anda gördüğünüz gibi sekiz dakika oldu. seksen adet çöp şiş bitti. Şu anda çok iyi gidiyor. Salih abi, katılım için WhatsApp numaramız olan sıfır beş yüz elli üç yüz seksen dokuz sıfır altı seksen yedi telefonu numaradan rezervasyon oluşturabilirsiniz abi. Değerli misafirler, rekor kırıldığı takdirde yarışım, yarışma giriş ücretini geri iade ediyoruz. Bilginiz olsun. Yarışmacı nasıl isterse öyle yiyebilir. O yarışmacının kendi rahatlığı. Abi ayakta yiyebilir mi diyorlar. Nasıl istersen öyle yiyebilirsin.
İstediğin gibi ye.
Abi barajı geçince devam etmek istersen devam edebilirsin. Bilgin olsun. Biz teşekkür ederiz. İyi günler. İbrahim abi hoş geldin öncelikle yayına. Abi öncelikle baraj olarak başlayayım sana. iki yüz seksen sekiz adet çöp şiş yediğin takdirde süren kırk beş dakika. Bizden üç bin T L ödül ve yarışma katılım ücretini geri iade ediyoruz. Mehmet abi başımızın üstünde yerin var. Bekliyoruz seni. Yarışma giriş ücreti beş yüz elli T L efendim.
Selam veriyor.
Oktay abi, Aydın Çine yolundaki şubemiz Aydın çıkışından yirminci kilometre sonra yolun sağ tarafında kalıyor. Petrol ofisine varmadan yolun sağ tarafında kalıyor. Yani eski adıyla Edis Kahvaltı Salonu'ydu. Şu anki adıyla meşhur ORTAKLAR Çöp Şiş. Armağan abi, yarışma katılım ücreti beş yüz elli T L erkeklerde, bayanlarda beş yüz T L. Sami abi gerçekten bomba patlayacak üzere. Gördüğünüz gibi ilk yüz adet bitti. Şöyle gösterebilirim. yüz adet bitmesine son beş on tane falan kaldı. elli adet daha geliyor. Abi nasıl? İyi mi her şey?
Güzel.
Değerli misafirler, canlı yayını bol bol paylaşalım. Mali Atik. Abi de gerçekten büyük bir potansiyel var.
Biliyor.
Almanya'ya bol bol selamlar gönderiyorum. Almanya'da Stuttgart'ta teyzemgiler oturuyor. Onlara buradan bol bol selamlar gönderiyorum. Hüseyin abi, barajı geçmen için iki yüz seksen sekiz adet çöp şiş yemen lazım. Ve bizden üç bin T L artı yarışma katılım ücreti olan beş yüz elli T L'yi geri iade ediyoruz. Ve devam etmek isterseniz on beş bin T L'ye kadar devam edebilirsiniz. on beş bin T L için üç yüz otuz üç adet çöp şiş yemeniz lazım. Ayran içmesi şart değil. İsterse kola da içebilir. Aslında yarışmacı kola içmesi, kola içmek istedi. Ben kola şişirir diye ayran verdim ona. Bilginiz olsun. Ali abi bu önündeki biterse tam yüz elli adet oluyor. Bilgin olsun. Çok iyi gidiyorsun. on iki dakikan oldu. yüz tane çöp şiş bitti. Abi teşekkür ederiz. Siz değerli müşterilerimiz sayesinde varız zaten Murat abicim. Değerli yorumunuz için çok teşekkür ederiz. Sami abi barajı geçmesi için iki yüz seksen sekiz adet çöp şiş yemesi yeterli zaten. Eğer yarışmacı devam etmek isterse önce üç yüz on adet, ardından üç yüz otuz üç adet isterse yiyebilir. üç yüz on adet yediği zaman bizden on bin T L alıyor. üç yüz otuz üç adet yediği zaman on beş bin T L alıyor. Davulcu Ferdi'nin selamı var, bilginiz olsun. Nasıl yeni gelen etler? Pişme oranı iyi mi abi?
Güzel, hepsi güzel.
Tamam abi.
Etler sıkıntı yok, süper.
Şu anda on dört dakikası oldu. on dört dakikan oldu abi. yüz on beş adet çöp şiş gitti. Deniz abi süresi kırk beş dakika. Diyarbakır'a bol bol selam gönderiyorum. Gerçekten memleket havası gibi. Memleket koktu. Güven abi hoş geldin. Şu anda Aydın dışarısına çıkmayı düşünmüyoruz abi. Ama neden olmasın?
Veys abi hoş geldin.
Bunu alabilir miyim abi?
Kola mı? Hemen. Arkadaşlar bir kola verelim. Abi kola yarışma şartları dışarısında ama istersen kendin içebilirsin yani. Bilgin olsun. Ertan abi hoş geldin. Abicim yarışmaya bir lavaş, bir salata ve gelen çöp şişleri yemeniz şart. Denizli'ye bol selamlar. Bayram abi hoş geldin. Fikret abi hoş geldin. Sivere'ye bol selamlar. Hakim abi hoş geldin. Bodrum Şömine Ustası abi hoş geldin. Batman'a bol bol selamlar gönderiyorum abi. Abi şu anda yarışmacımız baraj için geldi. Baraj için geldiği için iki yüz seksen sekiz adet çöp şiş yemesi lazım. Ama devam etmek isterse kendisi devam edebilir. üç yüz on adet yiyebilir. Ve ardından üç yüz otuz üç adete kadar çıkabilir. Abi şu anda yüz yirmi adet bitti diyebilirim. Van'a selamlar gönderiyorum. Değerli misafirler, yayını bol bol gruplarda paylaşalım. Özgür hoş geldin. Abi Diyarbakır'a geldiğimiz zaman sabah kahvaltısında ciğer yiyoruz zaten. Barış abi hoş geldin. Teşekkür ederim. Abrahim abi hoş geldin. Dubai'ye selamlar. Abi çay içmek istersen içebilirsin. Mideyi yumuşatır. Bilgin olsun. Özgür Bey teşekkür ederim. Size de hayırlı işler. Mahmut abi hoş geldin. Diyarbakır aleyküm selam. Özgür abla hoş geldin. Abi acele etmene gerek yok. Şu anda tam yirmi sekiz dakika süren var. Kola içme, şişirir. İyi gün olsun.
Fazla yapayım.
Sen nasıl istersen abi. Fatih abi hoş geldin. Ukrayna aleyküm selam.
Sıkıntı yok.
Acele etmene gerek yok. En azından abi barajı geçelim. Barajı geç. Ödülü almanı istiyoruz.
Evet.
Bilgin olsun. Şu anda önünde otuz adet var. Yarışmacımız şu anda yüz yirmi adet çöp şişi bitirdi. Cumali Sayan, Danimarka'ya bol bol selamlar. Orhan abi değerli yorumun için teşekkür ederim. Abi Şahin Doğan özellikle rica ediyor. Bu yarışmacıya benim selamımı gönderir misiniz? Aleyküm selam.
Ben kardeşim. Selam selam.
Tamam şefim.
Yardımcı olmuş galiba.
Abdullah abi hoş geldin öncelikle yayına. Abi kırk beş dakikada iki yüz seksen sekiz adet çöp şişemesi lazım.
He?
Yarışma için WhatsApp üzerinden rezervasyon oluşturabilirsiniz efendim. İrfan abi hoş geldin. Kenan abi hoş geldin. Aleyküm selam. Halil abi hoş geldin. Aleyküm selam. Değerli misafirler, yayını, yayını bol bol gruplarda paylaşalım. Hasan abi hoş geldin. Kıbrıs'a bol bol selamlar. Abi ödül, baraj ödülümüz üç bin T L. Eğer devam etmek isterse üç yüz otuz üç adet çöp şişi yediği takdirde bizden on beş bin Türk lirası kazanacak.
Abi.
Yiyemese sadece yarışma katılım ücretini ödüyor. Yani bulaşıkları yıkamıyor abimiz. Aleyküm selam. Eşref abi hoş geldin. Koronadan önce Antalya'da bir Rus, Antalya'dan misafirimiz olan Rusyalı Julia Smirnova bizden on beş bin T L kazandı. Facebook sayfamızı ziyaret ederseniz oradan izleyebilirsiniz zaten. Abi WhatsApp numarası sıfır beş yüz elli üç yüz seksen dokuz sıfır altı seksen yedi. beş yüz elli T L abi yarışma katılım ücreti erkeklerde, bayanlarda beş yüz T L. Ödülü kazandığınız takdirde yarışma katılım ücretini geri iade ediyoruz. Bilginiz olsun. Barajı da geçerseniz bu şartımız aynıdır yani.
Abi gerçekten iki aydır ev, ev hapsine kapanmıştık.
Aynen.
Maruf abi hoş geldin. Yarışma katılım ücreti erkeklerde beş yüz elli T L. Büyük ödül kırk bin T L, bilginiz olsun. Bayanlarda yarışma katılım ücreti beş yüz T L. Abi gerçekten de Rusyalı bayan kazandı zaten. Facebook sayfamızı ziyaret ettiğiniz zaman orada görebilirsiniz. Paylaşım yaptık kendisine. Yıldıray abi hoş geldin. Aleykümselam. Sedat abi hoş geldin. Aleykümselam. Abi şu anda Aydın il sınırları dışarısına şube açmayı düşünmüyoruz. Zaten Aydın Çine yolu üzerine dördüncü şubemizi de açıyoruz haftaya inşallah.
Kokuyor ama. Kokuyor. Adam doyuruyor bu.
Armağan abi. Bayanlar iki yüz on adet baraj. Bilginiz olsun. Bayanlar barajı geçtiği takdirde bizden iki bin T L ve katılım ücreti olan beş yüz T L geri iade ediyoruz. Mali abi genelde zaten zayıf insanlar yiyor. Bilginiz olsun. Abi baraj erkeklerde iki yüz seksen sekiz adet çöp şiş, bayanlarda iki yüz on adet çöp şiş. Abi çiğniyorsun şu an. Yutman lazım. Yani yirmi iki dakikan oldu, çok güzel gidiyorsun. yüz otuz, yüz otuz adet çöp şiş bitti önünde şu anda. İyi gidiyorsun. Ama mide bulantısı falan olursa bırak derim yani. Pek fazla da zorlamaya gerek yok. Sağlık açısından gene de sen bilirsin. Bilgin olsun. Bayanlarda baraj sınırı iki yüz on adet. iki yüz seksen sekiz adet çöp şiş. Bir adet çöp şiş piştiği zaman on gram geliyor ve iki yüz seksen sekiz adet çöp şiş iki kilo sekiz yüz seksen gram geliyor efendim. Pardon hanımefendi, özür dilerim.
Abi gitmeyeceğini söylüyorsan pek fazla zorlama. Ama devam etmeyi de istiyorum. Çok süren var. yirmi iki dakikam var. Ne diyorsun abi?
Diyorum ben.
Bitirelim mi abi? Devam edelim mi? Cihan Atlı. Sucuklar kendi markamız kardeşim. Kendimiz yapıyoruz. Kendi özel kasabımız var. Kiloyla satışlarımız da var. Bilginiz olsun. Cihangir Altay hoş geldin. Rezervasyon için WhatsApp üzerinden rezervasyon oluşturabilirsiniz. Ali abi ne diyorsun? Değerli misafirler, Ali abim daha fazla devam etmek istemiyor. Gerçekten bu bir çiğneme yarışması değil. Yutmanıza güveniyorsanız gelin. Bilginiz olsun. Bu bir yutma yarışması. Hızlı olan, hızlı yutabilen kazanıyor.
Aynen.
Yani ya yarışmacı etleri yutacak, biz hapı yutacağız ya o hapı yutacak. Böyle bir şey yani bu. Değerli misafirler, bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Siz değerli misafirlerimizin sayesinde burada var oluyoruz, burada ayakta duruyoruz. Herkese teşekkürler. Görüşmek dileğiyle, iyi günler. Ali abi kesiyorum.